Tabii güzel bir e, organizasyon oldu. Güzel olmasının da sebebi bu katılımcı arkadaşların hepsinin kalbinin çok güzel olması. E, bizim arkadaşlarımız Animal ekip olarak, Daskut Animal olarak bu organizasyonu yaklaşık iki haftadan beri tertipliyorlar. Hazırlıklarını yaptılar. E, bağışçı vatandaşlarımızdan gelen, hayırsever vatandaşlarımızdan gelen bağış, kulübe bağışlarını kendi imkanlarıyla fabrikalardan gelen <clears throat> yine bağış e, ahşaplarla kulübeler çaktılar. O kulübeleri de bugün kırsalda e, zor durumda olan, e, kış şartlarında üşüyen canlara götürdük, teslim ettik. Şimdi de besleme yapıyoruz. Ben e, tüm e, vatandaşlarımıza bunun bir örnek olmasını, örnek teşkil etmesini, daha duyarlı olmalarını istiyorum. Çünkü o kadar çok can var ki sokaklara atılmış. Hepsi bu kış kulübesi olmazsa donacaklar. Biz de diyoruz ki bu kış canlar donmasın. Herkesi kulübe bağışı yapmaya davet ediyorum.